Ben kocaman kız oldum. Ben kocaman kız oldum.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için yine şahane görüntüler getirmekteyiz. Hande Erçel'in yeni Mavi çok güzel bir videoyla ekranlarımıza gelmiş oldu. Ben kocaman kız oldum söyledi ve çok hoş bir videosu ekranlarımızda olmuş oldu. Sizler için her zamanki gibi Hande Erçel'den Gamze Erçel, Kerem Bürsin, Caner Yıldırım ve onların muhteşem ailelerinden, yakınlarından gelen müthiş görüntüleri her zamanki gibi sizler için paylaşıyoruz. Ve bugün de sizler için yine yepyeni bir video ile geldik. Daha da hoş görüntülerimiz olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.